Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda işinize yarayabilecek on ipucunu derledik. Umarım beğenirsiniz. Açılmayan kavanoz kapaklarınızı sıcak suyun altına tutarsanız metal genleşir ve kavanozlarınızı kolayca açabilirsiniz. Tencerenin başında beklemek istemediğiniz zamanlarda tahta bir kaşığı tencerenin üzerine yatay bir şekilde yerleştirmeniz yeterli olacaktır. Muzun daha uzun süre dayanması için koparıldığı yere plastik sarmanız yeterlidir. Yumurtanın kabuğunu kolayca soymak için kaynattığınız suya bir miktar sirke veya karbonat ekleyin. Mouse'un ortasındaki tekerleğe basarak tek tıklamayla istediğiniz şeyi yeni sekmede açabilirsiniz. Duvarınıza çivi çakacağınız zaman işaretlediğiniz yerin üzerine çapraz bant yapıştırın. Çivi öyle çakın. Böylece duvarın alçısını çatlatmamış olacaksınız. Kızartma yağını birkaç kez kullanabilirsiniz. Kullanılabilir durumda olduğunu anlamak için kızgın yağın içerisine bir dilim ekmek atın. Ekmekte kara lekeler oluşmuyorsa kullanabilirsiniz. Sert, donmuş etleriniz varsa eşit miktarda sirke veya sıvı yağ içerisinde bekletin. Yumuşadığını göreceksiniz. Satın aldığınız havucun yapraklarını atmayın. Salatanızda kullanın. Çünkü bu yapraklarda kemik erimesini önleyen kalsiyum bol miktarda bulunur. Kesilmiş ve açık havada kalmış soğan zararlıdır. Kullanmadığımız soğan parçalarını saklamayın. Unutmayınız. Sağlığımız her şeyden önemlidir. Birbirinden ilginç on bilgi videomuzu ve kanal fragmanımızı izlemediyseniz resimlere tıklayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.